Birlik beraberlik soframıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Millet İttifakı olarak böyle bir organizasyonu ilk defa Türkiye'de belki gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Birlik beraberlik sofrası belki de siyasi partiler olarak ilk defa yapılan bir etkinlik diye düşünüyorum Çiğli'de.
Umarım bu diğer il ve ilçelere de örnek olur. Çünkü bu birlik beraberliğe ihtiyacımız var.
Biz de İzmir İl Başkan Yardımcısı olarak tebrik ediyorum. Gerçekten bu ortamın İzmir'in 30 ilçesinden bekliyoruz.
Türkiye'nin iki büyük siyasi partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti, Millet İttifakı çatısı altında bir araya geldiler. Ve 2019 seçiminden ve öncesinden başlayan o işbirliklerini bugün artık Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanacak bir noktaya getirdiler.
Önümüzdeki seçimde nasıl İstanbul'u, nasıl Ankara'yı, nasıl büyük kentleri kazandıysak Allah'ın izniyle sizlerin oylarıyla Türkiye'de iktidarı kuracağız ve birlikte kardeşçe yaşayacağız.
Biz 2019'da Millet İttifakı'nın belediye başkanları olarak seçildik. Ve İyi Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak stratejisi doğrultusunda ortak hareket etme gayreti içerisindeyiz. Ama bugün burada ittifakın bu birlik yemeğinde, milletin sofrasında ben de sizlerle beraber olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Yaptığımız çalışmalarla İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da yerel yönetimler olarak Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanma noktasında büyük bir sorumluluğumuz olduğunu farkındayız. Ekrem İmamoğlu da, Mansur Yavaş da, Tunç Soyer de, Utku Gümrükçü de bu sorumlulukla hareket ediyor. Millet İttifakı ilk Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhurbaşkanlığını kazanacaktır. Yürekten inanıyorum. Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılında Cumhurbaşkanlığına Mustafa Kemal losyonuna sahip bir yurttaşımız oturacaktır. Hepiniz sağ olun, var olun.